Selam arkadaşlar. Bugün videomuzda PUBG Mobile oynuyoruz. Şimdi bu videoda size PUBG Mobile hassasiyetimi vereceğim. Şimdi arkadaşlar hem ayarımı hem de hassasiyetimi vereceğim. İlk başta butonları özelleştire bakıyoruz. Yani benimkiler normal. Ama şunu hareket şeyini ya dur sıfırla yapayım. Ben şunu şuraya koyayım. Şunu en küçüğe yapıyorum. Sonra da saydamlığı da sıfıra yapıyorum. Şu her şey normal kalıyor. Sonra da kaydet diyorum. Buradan çıkıyorum. Ve sonra şimdi hassasiyete giriyoruz. Benimki, ben bilgisayardan oynadığım için jiroskop yok. Üçüncü kamera hassasiyetim. Üçüncü şahıs dürbünsüz 20 ve birinci şahıs dürbünsüz 10 koyuyorum. ÜŞN nişan 20, BŞN nişan da 20. Lazer ve lazer holo nişangah nişan yardımcıları 15, 2x dürbün patlatıcı yay 15. Evet. 3x 3x 10, 4x ve 4x 5, 6x 2 ve 8x 2. Şimdi ateş etme animasyon hassasiyeti. Ben bunu açık tutuyorum. Üçüncü şahıs 20 5 UŞN, yani yukarıdakilerin aynısı da buraya geçerli. Gördüğünüz gibi. Kamera hassasiyeti serbest bakış. Üçüncü şahıs karakter araç 30 yapıyorum. Birinci şahıs karakter şunu biraz 30 olsun bu da. Kamera paraşüt bu 30. Hepsi onu 30 yaptım. Bluetooth'u yükle dedim. Bu da benim hassasiyetim. Şimdi hassasiyetin güzel alanı. Arkadaşlar ben sprey için bunu 3x kullanıyorum. Arkadaşlar şu an uzun zamandır girmiyorum. Ama yani güzel bir hassasiyet. Ben seviyorum. M7'de ben M4 VS'lerinde şöyle. Şimdi ben yürüme şeyini en küçüğe koymamın sebebi daha hızlı hareket ediyorum. Bu da benim TDM'de işime yarıyor.
Arkadaşlar ben bu hassasiyeti seviyorum. Arkadaşlar şimdi gelişmiş kontrollerde tabii ki de her zaman nişan özelliklerini açıp basılı tut ve nişan kamera dönüşü özelliğini kapata yapıyorum. Jiroskopum yok. Yakın dövüş silahları her haritayı açmak için falan görüyorsunuz. Yatay kaydırma, hızlandırma. Duvar engellenmesi kapat. Çünkü kötü oluyor. Aç. Vuruş konumlarını otomatik işaretle her zaman açık. Ana ekran ses işaretleri sadece takip et modundaydı. Öyle oluyordu. Şimdi klasik mod gelince ben onu da kullanıyorum. Geldik şimdi hızlı koşu hassasiyeti %100 oluyor. İşaret tarzı tabii ki de modern. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı. Ben daha çok böyle oynadığım için bunu 80'de kullanıyorum. Birinci şahsı da 80'de kullanıyorum. Bir atla ile tırmanı ayır yapıyorum. Çünkü yani mesela şuradayız ya. Yani tırmanmak istemiyorum ve dibindesin. Dibindesin, tırmanmak istiyorsun, olmuyor. Yani tırmanmak dibindesin duvarın ve tırmanmak istemiyorsun. Zıplamak istiyorsun ama olmuyor. Böyle yapabilirsin anca ama şurayla yapınca hasar yapıyorsan ben ayırda kullanıyorum. Tırmanacağım zaman şöyle yapıyorum. Tırmanmayacağım zaman mesela adam karşımda ya. Bunun yapabilmemiz için duvar engellenmesinin kapalı olması gerek. İşte arkadaşlar benim hassasiyetim ve ayarım böyle kullanıyorum. Evet arkadaşlar fark ettiyseniz gene Royal Pass'ımı açtım. Ya bu Royal Pass'ı beğendim ama daha 100 seviye olamadım, 90'ım. İnşallah 100 olurum. Çünkü Galatasaray'ı tuttuğum için onun rengini sarı kırmızı yapacağım. Arkadaşlar hangi takımı tuttuğunuzu yorumlara yazın. Ben Galatasaraylıyım. Yani 10, 12 yıldır Galatasaray'ı tutuyorum. Seviyorum kardeşim Galatasaray'ı. Değişik bir takım. Seviyorum ben. Evet. Mesela şöyleyiz ya. Arkadaşlar ve eğil kalkı çok fazla kullanmayın. Eğil kalk yakın dövüşte kullanılmaz. Sadece şu böyle şöyle ama dibindeyken böyle böyle şeyler yapmayın. Normal şöyle az yapın ama uzaktayken tabii ki de Çünkü adamın size daha çok hasar vuramaması için yapılıyor. Ama dibindeyken hafiften yapın. Peki yatma konusundaysanız ben size yatmayı öneririm. Her zaman yapın. Uzaktan, orta mesafeden, yakından bile yapın. Faydalı. Ben beğeniyorum. Ama TDM'de böyle çok fazla kullanmayı sevmiyorum. Ben böyleyim. Bu da benim böyle tarzım. Hassasiyeti gene göstereyim. Şöyle. Bu da benim hassasiyetim. Bu da benim iki parmak cep telefonu değilim ama gene öyle kullanıyorum. Bu da benim kodum. İşte böyle kullanıyorum. Arkadaşlar bilgisayar oyuncusuysanız dürbün ayarları basılı tut olmasın. Çünkü tamam anladık böyle çünkü arabadayken hareket ettiremiyorsunuz. Ama dokundayken hareket ettirebiliyorsunuz. Ateş ayarları mı tabii ki de daima açık. Kurmalı tüfek, arbalet atış modları dokun. Pompalı atış modu dokun. Arkadaşlar işte böyle. Şimdi size ben mesela bunda ikinciyi kullanıyorum. Üçüncü de sevmiyorum. Sadece kafasını ateş edeceksek neyin eğlencesi olacak? Anladık eğitim falan da. Yani o da biraz zor oluyor. Adam ama sizin için bir üçüncüyü yapayım. Çantayı direkt bırak. Arkadaşlar açığa çık. Durun. Şöyle vurduk. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum çünkü bilgisayar masamı değiştiriyordum. O sebepten dolayı video atamıyordum.
Ana. İşte tek sıkıntısı açığa çıkacaksınız adamı vurabilmek için. Tamam anladık. Şöyle şöyle de yapabilirsiniz de adamın sizi görüp durmasına ihtiyacınız var. Çünkü ikinci zorlukta bakın çok eğlenceli. Ya ne kadar zor olsa da falan biraz hafiften zor. Adamın göğsüne vurabiliyoruz yani. Böyle hızlı ateş edin. Uy, çok güzel oldu ya. Şunu şöyle. Yapıyoruz kardeşim biz bu işi. Ya ben en çok 3. şahsı seviyorum. Gençler 3. şahıs oyunculara gelsin bakayım. Birinci şahısta oğlum oynamıyorum ya. Adam yattığını bildiğim için. <laughs> Adam orada durmuş. Arkadaşlar M4 3X çok güzel. Öneririm. Lazer de olur ama yani 6'yı sevmiyorum. Kötü oluyor. Gir çık yapa yapa. Valla. Ana! <gasps> Az kalsın gidiyorduk ha. Bu da benim hassasiyetim. Bilgisayar oyuncusuysanız bunu kullanabilirsiniz. Tabii ki de 90 FPS olduğum için 90 FPS'te oynuyorum. Parlaklık %150. Normal. Bu da böyle. Efektler kırmızı. Sarı mı denesem ya? Sarı deneyelim. Tabii ki de ana sesi biraz azaltıyorum. Müzik sıfırda. Hoparlör biraz düşük. Mikrofonu biraz düşürüyorum. Diğer oyuncu efekt ayarları.
Şunu şöyle. Tamam. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Bildirimleri açarak yeni gelen videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hadi bay bay.